Herkese selamlar. Tekno Yaşam'a hoş geldiniz değerli dostlar. Uzun bir aradan sonra yeni sistemim ve yeni montaj videomla karşınızdayım. Biliyorsunuz canlı yayında sistemimi sizlerle birlikte toplamıştım. İndirimler ve limitli alımlarda bütün ürünlerim geldi. İlk önce ürünlerden birazcık bahsedelim. Daha sonra kutu açılışlarına girelim. İyi seyirler diliyorum. Ee, kasamız GameForce'un yedi fanlı fan kontrolcülü ve kumandalı kasası. Ekran kartımız Sapphire'in Pure modeli üç fanlı beyaz yedi bin sekiz yüz X T on altı gigabayt ekran kartı. Anakartımız M S I B yüz altmış M Gaming Plus. RAM'lerimiz Apacer Panther iki adet on altı gigabayt beş bin iki yüz megahertz C L otuz sekiz gecikme süresinde bir tane Intel Core i beş on dört bin dört yüz F işlemcimiz var. Kioxia'nın bir, e, Exceria Pro yedi bin üç yüz altı bin dört yüz bir gigabayt RAM'li M iki S S D'miz var. Ve tabii ki ileriye dönük yeni çıkan High Power'ın sekiz yüz elli watt seksen artı bronz sertifikalı A T X üç nokta bir güç kaynağını aldık. Ve tabii ki de işlemcimiz, soğutucumuz Thermalright'ın Aqualit üç yüz altmış modeli. Bu ürünleri kendim topladım. Limitle aldım. Hepsi burada üzerindeki büyük avantajlardan, fırsatlardan faydalandım. Kredi kartı limitin olmasa da, nakitin olmasa da hepsi burada da limit diye bir özellik var. Oraya Hepsipay aboneliği başlatıp limit hesabına bir kredi kartı veya normal kart tanımlarsan sana hepsi burada güzel bir limit veriyor ve o limitle alışveriş yapabiliyorsun. En elzem durumlarda bile, en ihtiyacın olduğu durumlarda bile hepsi burada sayesinde, bu limit sayesinde anakartımı, ekran kartımı ve birçok malzememi limitle aldım. Taksit taksit ödeyeceğim. Bu çok büyük bir, çok güzel avantaj. Buradan hepsi buradaya tekrardan çok teşekkür ediyorum. Sistemimin e, montaj işlemine geçmeden önce tekrardan fiyatlandırmadan da birazcık bahsetmek istiyorum. İşlemcim ince hesap gaming gecesinden arkadaşlar böyle yüzü kutusunda geldi. Herkese geldiği gibi Tıra işlemci dört bin dokuz yüz doksan dokuz T L'ye aldım. M iki S S D'mi hepsi burada da Türkiye'nin en ucuzu buydu. üç bin yüz kırk dokuz T L'ydi. Belki şu an bir tık zamlanmış olabilir ama yine indirime girdiğinde mutlaka tavsiye ederim. Kaçırmayın. RAM'lerimi yine ince hesapta gaming gecesinden aldım. iki adet on altı gigabayt beş bin iki yüz megahertz C L otuz sekiz. Frekansı çok fazla yüksek tutmak istemedim çünkü beni biliyorsunuz, ben çok fazla BIOS ayarı yapmam. İçine girer, sistemi kurar, çıkarım. Bu kadar. Onun dışında yok overclock yapayım da üç F P S fazla alayım. Yok ekran kartının tavan overclock'unu göreyim. Yok işte güç kaynağını yakayım, ortalığı cehenneme çevireyim. Böyle bir şey gerek yok. Ben böyle bir şey yapmam. Sistem ihtiyacı olduğu kadarını kendisi ayarlasın, kendisi çalışsın. Bu şekilde beş bin iki yüz megahertz aldım. Fiyatı da iki bin yedi yüz doksan dokuz T L. otuz iki gigabayt D D R beş RAM, bir daha bulamazdım. Onun dışında anakartımın yedi bin üç yüz T L bandına denk getirdim limitle. Hepsi burada limiti sayesinde. Ekran kartımın yine hepsi burada limitiyle aldım. Çok güzel bir avantaj. on iki ay taksit, aylık iki bin dört yüz elli T L. Mükemmel fiyatı denk geldi. Sıvı soğutucumu Thermalright'tan peşin aldım. Güç kaynağımı hepsi buradan peşin aldım. Kasamı da Amazon'dan Peşin aldım arkadaşlar. Çok güzel tertemiz bir sistem çıkacak. Bundan sonrası kutu açılışlarına giriyor. Hadi bakalım kutu açılışlarına geçelim. Şimdi kutu açılışlarına geçelim arkadaşlar. Sistemde işlemciden başlıyorum. İşlemcim yüzük kutusuna geliyor. Tıra işlemci, tıra işlemci demek yüzük kutusuna gelen kutusuz fansız model demek. Intel Core i beş on dört bin dört yüz F arkadaşlar. on çekirdek on altı threadlik. Ben altı çekirdek altı threadlik dokuz bin dört yüz F'ten geçiyorum. Yani beş nesil sonrasının işlemcisi. Bu işlemci hem D D R dört hem D D R beş desteğine sahip. Ön bellek ve litografi anlamında A M D'den bir tık geride olsa da çoklu çekirdek performansı anlamında bana daha ileriye götürecek bir işlemci olarak Intel segmentinde yer veriyor. A M D tarafında bu performanslarda yedi bin beş yüz F veya sekiz bin dört yüz F'de tercih edilebilir. Bir diğer ürünümüz ise Kioxia'nın Exceria Pro modeli arkadaşlar. bir terabayt yedi bin üç yüz megabayt okuma, altı bin beş yüz megabayt yazma aralığında ve en önemlisi bir gigabayt RAM desteğiyle geliyor. Oyunlarda, render'da öne geçip render sürelerini kısaltmak isteyenler için, yüksek performans almak isteyenler için, M iki S S D'nin ömrünü uzatmak isteyenler için güzel bir detay. Tabii ki D RAM'siz modellere göre bin T L'den fazla bir fiyat farkıyla aldım ama yine de ileri dönük olmasını, yüksek seviye okuma yazma oranına sahip olmasını, yüksek terabayt write yazma ömrüne sahip olmasını istedim. Bu anlamda M iki S S D olarak tercih edebileceğimiz Renegade dokuz yüz seksen Pro ve Kioxia üçü arasında tercih yaptım ve bana hepsi buradan fiyat performans olarak üç bin yüz kırk dokuz T L'ye bu efsane ürün denk geldi arkadaşlar. Daha öncesinde herkese önerdiğim üründü zaten. Kendim de aldım. Bu şekilde denemesini de birazdan yapacağız arkadaşlar. Şurada bir bandrol gibi bir şey var. Ben daha öncesinde açmıştım zaten. Sağlam mı geldi diye. İçinden bir tane kullanım kılavuzu, nasıl e, çıkaracağınıza dair bir kağıt parçası ve Japonca belgeler falan filan bir şeyler çıkıyor. İki tane plastik katman arasında arkadaşlar şu şekilde geliyor. Eski SanDisk S S D'ler vardı hatırlarsınız, küçük cep telefonlarına takardık. Onların boyut değiştirmiş hali arkadaşlar. Gerçekten resimde göründükleri gibi büyük değiller, minicik ürünler. İki tane plastik yüzey arasına sıkıştırılmış vaziyette. Buradan şunu kaldırıyorsunuz, üstteki yüzeyi. Açılım şemasında kaldırırken iki elinizle değil, sadece şuradan kaldırarak, bastırarak kaldırın yazıyordu. Ben de aynısını yaptım ve ürünüm bu şekilde dostlar. Kioxia Exceria Pro bir terabayt canavar gibi M iki S S D. Bunu da şuraya kutusunda içine şöyle alıyorum. Birazdan bunların montajlarını hep birlikte yapacağız arkadaşlar. Sırada RAM'lerimiz var. Apacer Panther iki adet on altı gigabayt D D R beş beş bin iki yüz megahertz ile otuz sekiz RAM arkadaşlar. iki bin yedi yüz doksan dokuz T L'ye geldi bana. Kutusunu açalım şimdi RAM'lerimizin. Bunları artık yırttık, iade de almazlar. RAM'lerimiz dual RAM olduğu için arkadaşlar şu şekilde ikili paket şeklinde geliyor. Dış kalıplarına bakalım. Bu arada Apacer RAM'ler gerçekten çok güzel gözüküyor Panther'ler. Resimlerde göründüğü gibi değil ürünler. Daha önce zaten alanlar bilecektir. Daha öncesinde Kingston Free Beast kullanmıştım. Bunlar da yine metal soğutmalı harika RAM'ler arkadaşlar. Bir RAM'im burada, bir diğer RAM'im de hemen altında. Bunu da bu şekilde kenara M iki S S D ile birlikte, işlemcimle birlikte arkadaşlar ayırıyorum. Şimdi gelelim sistemimizin bel kemiğine. Benim için anakartı ne kadar önemli olduğunu biliyorsunuz. Geçen hafta bütçemden dolayı H altı yüz on M K almıştım ama hepsi burada limitim sayesinde, bu güzel özellik sayesinde E yüz altmış M Gaming Plus Wi-Fi destekli M S I anakartımı aldım arkadaşlar. Intel on iki, on üç ve on dördüncü nesil C P U desteğiyle geliyor. Bu anakartı ileriye dönük olsun diye aldım. İleride işlemcimi yükseltmeyi düşünüyorum. H altı yüz on M anakartımı da iade etmedim. Onunla da diğer sistemimi, şu an değiştireceğim sistemimi ekstra bir formasyon değişikliğiyle yeni bir sistem olarak, yenilenmiş bir sistem olarak geçeceğim. Bu anakartım Intel segmentinde, Intel soket anakartlar arasında, bin yedi yüz soket anakartlar arasında fiyat performans olan modellerden bir tanesi. Ben M S I özellikle ilk sırada tercih ediyorum biliyorsunuz. Normalde Asus var, TUF Gaming modelleri var, Gigabyte Aorus'lar var ama M S I'nin standart üst segment Intel veya A M D soket anakartlarını çok beğendiğimi ve herkese önerdiğimi biliyorsunuz. Bu anlamda ilk tercihim M S I oldu. Şimdi kutu açılışına geçelim. M S I Gaming Plus anakartım bu şekilde iki adet MOSFET heatsink desteğiyle geliyor. Quad RAM desteğiyle geliyor. iki adet M iki S S D desteğiyle geliyor. Mükemmel bir chipset Yonga desteğiyle geliyor. M iki S S D'lerden bir tanesi Lightning Gen dört olan M iki S S D pasif soğutma desteğiyle geliyor. G P U yuvası çelik plaket desteğiyle geliyor arkadaşlar. Mükemmel bir Intel soket anakart. Kesinlikle tavsiye ederim. Özellikle multimedya çıkış tarafında, yani şu kısımda arkadaşlar, şöyle teknik detaylara da birazcık girmek istiyorum. Bu anakart Wi-Fi desteğiyle geldi. Wi-Fi anten çıkışları, U S B girişleri, H D M I DisplayPort çıkışları, multimedya, kulaklık, mikrofon hoparlör girişleri, eski tip bir P C, mouse klavye, tek girişi ve U S B girişleriyle arkadaşlar efsane bir model. Oyunlarda yüksek performans arayan arkadaşlara kesinlikle tavsiye ederim. Verecekleri bütçede alabilecekleri en iyi anakartlardan bir tanesi. Bu da benim bin yedi yüz soket mükemmel D D R beş destekli anakartım arkadaşlar. Kenara almadan önce arka tarafını da göstermek istiyorum. D D R beş desteğiyle geldiğini söylemiştim. Extended bir heatsink desteğiyle, yani iki adet MOSFET soğutma desteğiyle geliyor. iki buçuk G LAN desteğiyle geliyor. Wi-Fi altı E, yani altı gigahertz ve üstünü görebilen Wi-Fi desteğiyle geliyor. Bluetooth beş nokta üç desteğiyle geliyor. Lightning Gen dört M iki S S D desteğiyle geliyor. M iki Shield Forza, yani M iki S S D'nin soğutma desteğiyle geliyor. Dual M iki konnektör, iki adet M iki konnektör desteğiyle geliyor. Front U S B Type diyor. Ön taraftan gelen U S B bağlantılarını yine buraya ön tarafa takabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar hazır anakartımızı önümüze almışken isterseniz kasanın içine geçmeden önce sistemimizin temel bileşenlerini anakartımıza monte edelim. Yani bir daha sonradan uğraşmayalım. İşlemcimizden başlayabiliriz. Şimdi işlemcimizi takalım arkadaşlar yerine. Şöyle siyah plaketimizi de yerinden şöyle ayıralım, çıkartalım. İşlemcimi yerine takıyorum arkadaşlar. İşlemcimi yerine oturtturdum. Şimdi M iki S S D'mizi yerine takalım. Yavaş davranıyorum. Acele etmiyorum. Acelemiz yok. Şimdi pasif soğutma bloğunu çıkardım arkadaşlar. Daha sonrasında M iki S S D'nizin boyuna göre olan benim iki bin iki yüz seksen arkadaşlar. Şuraya burada bir vida var. Buradaki vidayı yerinden çıkartıyorum. Çevire çevire. M iki S S D'nin arkaya gelecek olan, yuvaya gelecek olan vida kısmını söküyorum. Şimdi M iki S S D'mi Kioxia Exceria Pro'mu yuvaya takıyorum arkadaşlar. Şu şekilde Tık sesini duydunuz, yerine oturtturdunuz. O da demin söktüğüm küçük minik vidayı da yerine monte ediyorum. M iki S S D'mi yerine oturtturdum arkadaşlar. Burada önemli bir detay var. M iki S S D'yi takarken pasif soğutma bloğunun üstündeki ince jelatini kaldırmayı unutmayın. Daha sonra bu jelatini kaldırmadığınız için M iki S S D'niz ciddi anlamda ısınacaktır. Şimdi M iki S S D'nin üst braketini yerine takıyorum. M iki S S D braketimizi taktık. Şimdi işlemcimizi yerine oturtturduktan sonra macun sürme işlemine geldi sıra. Önce işlemcimi gerçek anlamda tam olarak yerine oturduğundan emin oluyorum. Herhangi bir oynama, herhangi bir çıkma var mı? Bakıyorum, kontrol ediyorum. Yok arkadaşlar. Daha sonrasında yavaşça anakartımın üstündeki bu braketi yerine takıyorum. Şu an işlemcim tam olarak yerine oturmuş durumda dostlar. Bunu bu şekilde yapın siz de. Bende daha önce bir M X altı vardı arkadaşlar, biliyorsunuz. Onu yavaşça şimdi işlemcimin üstüne sıkıyorum. Hatta şöyle bayağı bir bayağı bir boca ediyorum. Dibine kadar üstüne. Oh, tamamdır. Yani hala var içinde. Onu da şöyle kalan kısmını da şöyle ayırıyorum. Mutlaka bir yerde bir yenileme mutlaka yaparız. Küçük bir yenileme. Eski işlemcimi yenileyeceğim. Macununu orada tekrardan kullanırım ben bu ürünü. Şimdi tekrardan işlemcimizin üst kısmına şöyle yavaş yavaş macunumuzu yediriyoruz. Biliyorsunuz burası önemli. İşlemcinin her yerine yavaş yavaş yedirmeye çalışın. Orta kısımlara doğru bırakırsanız tertemiz olur arkadaşlar. İşlemcimizin termal macununu bu şekilde ben yaptım. Böyle e, işçi duvar sıvası gibi oldu birazcık ama artık idare etmek lazım. Tertemiz oldu. Gelelim RAM'lerimizi takmaya. Şimdi RAM'lerimizi takalım arkadaşlar. Yan yana takıyorum arkadaşlar. Quad RAM desteği olduğu için bir üç şeklinde takacağım. Bas, çıt etti bakın, kilit kendi kendine kapandı. Bastırdım, çıt kendi kendine kapandı. Sizin itmenize gerek yok. Bastırıp yerine oturtturduğunuz zaman zaten kendi kendine kapanacaktır arkadaşlar. Anakartımızın M iki S S D'sini taktık, RAM'lerimizi taktık, işlemcimizi taktık, işlemcimizin macununu sürdük dostlar. Geriye kalıyor sistemin diğer parçalarını monte etmeye. En son ekran kartını monte edeceğiz. Sistemde işlemcimizi soğutması için bir tane sıvı soğutucumuz var biliyorsunuz. Bu anakart ürünleri bu kadardı. Ekstra üstüne şu an bir şey takmayacağız. Şimdi geçelim kasamızın kutu açılışına dostlar. Arkadaşlar kasamızın kutu açılışına geçiyorum hızlı bir şekilde.
Kasamız bu şekilde arkadaşlar. yedi tane, üç tane tavanda, üç tane yanda, bir tane egzozda fan var arkadaşlar. P S U bölmesi arka tarafta. Bu kasanın da panoramik olması, küp şeklinde olması, ekran kartının uzun bir desteğe sahip olması, tabandan bir e, radyatör desteğine sahip olması, tavandan radyatör desteğine sahip olması kasayı almamdaki ince sebeplerden bir tanesi. Yine aynı şekilde geniş bir anakart desteğiyle geliyor. M A T X, A T X anakart desteğiyle geliyor. Kasanın içindeki hava akışı ister aşağıdan ister yukarıdan olacak şekilde fanları kendinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Hani beyaz kasalar son dönemde mod, moda olduğu için, birazcık daha böyle ön planda olduğu için ben de beyaz kasaya geçmek istedim. Sağdaki ve öndeki cam güçlendirilmiş tempered glass, yani güçlendirilmiş camdır arkadaşlar. Rahatlıkla söküp takıp e, kullanabilirsiniz. Herhangi bir şekilde korkmanıza gerek yok. Egzoz fanı bu şekilde. Arka tarafta buraya P S U bölmesi gelecek arkadaşlar. P C I yuvaları bu şekilde. Yine burada P C I yuvası braketiyle birlikte anakart yuvası bulunuyor arkadaşlar. Burası da kasamızın yine arka tarafta olan mesh yapısı. Kasamızı özellikle P S U'yu taktıktan sonra hava alması için arka tarafta yine düz bir mesh yapı bulunuyor. Yan taraftaki fanlar için yine düz bir mesh yapı bulunuyor. Alt tarafta yine mesh bir yapı bulunuyor. Yani kasanın ön tarafı cam diye komple akvaryum olarak düşünmeyin. Tam tersine her yerden hava alabilen bir kasa arkadaşlar. Hani aklınıza gelen akvaryum kelimesi sadece boyut olarak bu şekilde kalsın. Videomuza like atmayı, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kasamızı montajına geçelim hızlı bir şekilde arkadaşlar. Çünkü kasa montajları uzun sürer. Camın arka vidalarını çıkartıyorum. Cam direkt elime geldi. Üstündeki naylonu çıkartmayacağım. Onu en son biliyorsunuz. Onun zevki orada zaten. Kasam direkt karşıma geldi. Anakartımızı takmak için gerekli yuva bulunuyor zaten dostlar. Şimdi soldaki paneli çıkartıyorum. Elinizle çıkartabilirsiniz. Vidalar gayet kolay çıkıyor. Bakın tek seferde aldım. İki tarafta manyetik petli. Kasamızın arka tarafını açtık ve içine hemen bize karşılayan kumanda oldu. Kumandanın içinde anakartı takmak için gerekli vidaları görüyorsunuz arkadaşlar. Ee, onunla birlikte kasaların içindeki kablolar dağılmasın diye yine burada kilitleri, kablo kilitlerini görüyorsunuz. Kasa yedi fanlı fan kontrolcüyle birlikte geliyor dediğimiz gibi bütün fanlar şu anda fan kontrolcüye bağlı durumda. Ekstradan fan kontrolcü almanıza gerek yok. Fan kontrolcüyü bağlamak için de yine gereken üç pin girişi burada mevcut. Ekstradan yine burada bir dört pin e, eski tip giriş yuvası, elektrik giriş yuvası, enerji giriş yuvası mevcut arkadaşlar. Bu tamamen şu blok arkadaşlar fan bloğu. Buraya en son gireceğiz. Bunun dışında şuradaki kablolar anakartın üstüne gelecek. Bunlar U S B, yukarıdaki mikrofon, kulaklık ve on off düğmesinin olduğu kablolar. Bunlar zor gibi gelebilir. Aslında çok basit. Hepsinin yuvaları hazır arkadaşlar. Hepsini tek tek göstereceğim. Arkadaşlar güç kaynağımız High Power Elements Revo, biliyorsunuz sekiz yüz elli watt seksen bronz A T X üç nokta bir destekli bronz güç kaynağı. Gold almadım, ekstra bin T L vermedim çünkü sistemdeki P C bileşenleri belli, yüksek bir güç değerine çalışmıyorlar. Ben bunu ileri dönük aldım. İleride belki olur da şansa kadere belki bir dört bin seksen veya beş bin seksen alırız. Nasip olur da en azından onu besleyebilecek bir güç kaynağımız olsun istedim. Şimdi güç kaynağımızın kutu açılışını yapıyorum. High Power markasını daha önce bilmeyenler için söylüyorum. Köklü bir firmadır. Yurt dışında daha çok bilinir. Türkiye'de de uzun yıllardır satış yapan bir firmadır arkadaşlar. Arkadaşlar güç kaynağımızın bakın hemen arka tarafında sertifikaları olduğu bölümde ekstra koruma devreleri U V P, O V P, O P P, C S P, C P ve O T P, yani kısa devre akım koruması, yüksek gerilim akım koruması, düşük gerilim akım koruması gibi özellikler bakın burada detaylı şekilde yazıyor arkadaşlar. O V P, O V P, O T P altı tane koruma devresine sahip yüksek performanslı bir ürün arkadaşlar. Intel A T X üç nokta bir hazır diyor. Yani bu yüksek seviye Intel ekran kartlarında bile destekleyen bir güç kaynağı. Yeni gelecek olan Intel ekran kartlarına bile desteği var. Yani ileriye dönüklüğün gerçekten son noktası. Güç kaynağımızın non-modüler bir güç kaynağı olduğunu hatırlatmak isterim. Yani ekstra bir kablo alıp bu ürüne takamazsınız. Bütün kablolar kendi içinde geliyor arkadaşlar. Biraz da ağır bir model. Dikkat edin, taşırken ayağınıza falan düşürmeyin. Hakikaten zıplatır yani. Pat patın içinde gelmiş yine. Pat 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 pat. Oo, tertemiz bir güç kaynağı geldi elimize. Burada kabloların bazıları fileli arkadaşlar. Anakartlılar. Buraları hızlı geçeceğim. Kabloların bu şekilde bayağı uzun. Ee, şimdi burası oldukça karışacak arkadaşlar. Güç kaynağınızın fanı kasanızın sağ tarafının metal mesh yapısına gelsin. Diğer tarafa sakın takmayın. Güç kaynağınız yanar. Güç kaynağımızı yerine monte ettik. Şimdi gelelim asıl olaya. Anakartımızı monte etmeye. Anakartımızı monte edelim. Bu tarz kasalar biraz yorucu olabilir. üç yüz altmış milimetre bir radyatör soğutucumuz var biliyorsunuz. Yani benim bu fanları aşağıya almam gerekiyor. Anakartımı da daha rahat takabileyim diye. Şimdi hızlı bir şekilde yukarıdaki fanları aşağıya alacağım. Arkadaşlar fanların yerlerini değiştirdik. Üstten alta aldık. Bakın fanları takarken aşağıdan hava çekip içerideki havayı soğutacak, içerideki ortamı soğutacak şekilde monte edin. Şu arka kısımları, kabloları gözükecek kısımları kasanın içine doğru gelsin. Bu arkadan aşağıdan havayı çekecek ve içeriye yönlendirecek. Terse takarsanız içerideki havayı dışarı atarsanız egzoz fanı olur. Zaten bir tane burada var. Üç tane burada var. Bir de buradakini egzoz fanı yaparsanız içeride elemanları soğutmaya hava kalmaz. Mutlaka ters takın bu fanları, unutmayın. Şimdi gelelim anakartımızın montajına. Arkadaşlar şimdi anakartımızı yerine takalım.
Yukarıda radyatör boşluğu bıraktığınıza emin olun. Arkadaşlar anakartımızı kasamıza taktık. Şimdi temiz bir kurulum için dikeye çevirmeden önce sıvı soğutucumuzu takmak istiyorum. Yani taban ve tabanda herhangi bir eksik parça kalsın istemiyorum. En son kablo takma işine gireceğiz. Şimdi sıvı soğutucumuzun kutusunu açalım. Onu da yavaş yavaş takmaya başlayalım dostlar. Arkadaşlar sıvı soğutucumuz Thermalright'ın Aqua Elite üç yüz altmış modeli. on dört bin dört yüz F için fazlasıyla yeter bir sıvı soğutma. Bizim için de ileride işlemci değişikliği yapsak bile idare edebilecek, yüksek seviyelerde bile idare edebilecek bir sıvı soğutucu. Şu şekilde üç tane fan var. Fanlar yerine sabitli. Biz sadece radyatörü yerleştireceğiz. Onun dışında her fan için yine bağlantı kablosu mevcut arkadaşlar. Fanların P W M ve A R G B destekleri için arkadaşlar ikişer tane kablo çıkışına sahip fanlar. Bunları da hepsini tek tek birazdan halledeceğiz. Kabloları zaten e, direkt fan kontrolcümüze bağlayacağız arkadaşlar. Hepsinin yeri hazır. Ekstradan da yine e, bir tane fan hub'ı var. İşlemci soğutucumuzun kablosu bayağı uzun. İşlemcimiz için şu şekilde takacağımız için boru girişleri ön tarafa geleceği için kasamızın ön tarafından direkt işlemcimize geçiş yapacak. İşlemci bloğu üstüne gelecek olan kısmı tamamen bakır bir yüzeye sahip arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken şu ince, şöyle çıkartıyorum bakın, bu ince naylona dikkat edin. Bunun takılı geliyor bazen arkadaşlar, dikkat etmiyor. Bununla birlikte takıyor, ondan sonra işlemcim niye ısınıyor, işlemcim niye böyle oldu falan filan diye yorumlar geliyor. Bunu çıkartmayı unuttukları için basit gözüküyor ama bazen basit şeyler en çabuk unutulan şeylerdir dostlar. Yine işlemcimizin pompa kısmı için e, A R G B ve e, pompa bağlantısı da burada ön tarafta mevcut. Arkadaşlar şimdi işlemcimizin braketini takarken ben anakartımı kasaya daha önce taktığım için ama anakartım arkası açık olduğu için bin yedi yüz soket anakartları için sıvı soğutucu bloğunu takmadan önce arkasına bir aparatı takmanız gerekiyor. Böyle X şeklinde göreceksiniz zaten. Takarken biraz zorlanabilirsiniz. E, yatay değil dikine takacaksınız. Unutmayın. Arkadan delikleri çıktıktan sonra bu mavi braketleri de üstüne geçireceksiniz. Bunlar vida değil, direkt üstüne oturuyor. Şimdi ben radyatörün en son takacağım için işlemci soğutucusuna gelen kısmı takacağım direkt. Çünkü bu şekilde kalırsa arkaya doğru düşebilir. Bu arada mavi braketler bin yedi yüz, siyahlar bin iki yüz. Hepsinin poşetinin üstünde hangi nesil işlemcisine ait olduğu yazıyor arkadaşlar. Dikkat edin ona da. Arkadaşlar şimdi işlemci braketimi yerine takacağım. Yani pompa bloğunu işlemcinin üstüne getireceğim. Bakın şu parça çok önemli. Bu parçayı şu şekilde tutuyorsunuz. Bakın boşluklara gelecek şekilde oturtturuyorsunuz. Oturtturduktan sonra bu bitmiyor. Sola doğru çeviriyorsunuz. Bakın kilitleniyor. Daha fazla gitmiyor. Boştayken sakın takmayın. Kilitlemesini bekleyin. Bakın bir kilidi var bunun. Bakın şu an boşa çıktı. Oturtuyorum yerine. Çeviriyorum. Kilitledim. Bu şekilde arkadaşlar, bu şekilde monte edeceksiniz. E, kilitlenecek ve ondan sonra direkt radyatörü yerine, işlemci bloğunu yerine takacaksınız.
Bu şekilde bir montaj gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Şimdi bunun yerine oturtturduktan sonra vidalarını sıkmaya başlayalım. Ürün için ayrı bir vida var. Şu elimde görmüş olduğunuz sıkma vidası. Yavaş ve dikkatli bir şekilde arka taraftan çıkma ihtimali yüksek olduğu için oturtturmak için hafifçe çeviriyorum. Pompa motorunun gelen kısmını yerine oturtturduk. Şimdi tavana gelecek olan radyatör kısmını yerine oturtturmaya çalışacağız. İşte burası birazcık yorabilir bizi. Aman petrol, canım petrol. Arkadaşlar ben sıvı soğutucuyu daha önce taktığım için fanların kabloları ön tarafa geldi. Buradan da haliyle uzatamayacağım için üç tane radyatör fanını yer değiştirdim. Yani kablo kısımlarını arkaya aldım. Şimdi radyatörü tekrardan şöyle yukarı çıkartacağım ama ondan önce şuradaki radyatör kablosunu şuradan şöyle bir geçireceğim. Ne olur ne olmaz. Bu işler biraz yorucu arkadaşlar. Yani zamanınız olması önemli. Bak başlasanız tek başınıza akşama anca bitirirsiniz. Hakikaten öyle. Yorar yani. Biz kardeşimle birlikte yapıyoruz. Sağ olsun. Onun da emeğine sağlık. Arkadaşlar kasamızın kablolarını bağladık. Bütün fanları birbirine bağladım. Bütün e, dışarıya arka ön plana giden kabloları çıkardım. High Power güç kaynağı hem ileri sistemleri için hem de yeni seviye ve eski seviye sistemleri için çok kablo seçeneğiyle dolu olduğu için burası birazcık böğürsek gibi doldu. Ama biz yine de kabloları asla dışarı çıkmayacak şekilde içeriye yığdık. Bu kasanın en sevdiğim taraflarından bir tanesi anakart bloğun arkasındaki kablo saklama boşluğunun olması. İşe yaramayan kabloları, şu an kullanmadığımız kabloları direkt bu arkadaki boşluğa yığdık arkadaşlar. Yine de kablo görüntüsü anlamında herhangi bir sıkıntı yok. Sadece bu kadar çok fazla görünmesinin sebebi çok fazla komponent olması. yedi tane fan var. Burada fan kontrolcü var. Kasanın içerisindeki güç kaynağında yine yedi sekiz tane kablo çıkışı var. Kasanın kendi kabloları var. Haliyle birazcık kablo görüntüsü olacak ama bu zaten arkada kalacağı için bizim için çok kötü bir görüntü oluşturmuyor. Önemli olan içerideki görüntü arkadaşlar, iç görüntü. Burayı kapatacağız şimdi ve içeriden sistemleri kablolamaya devam edeceğiz. Burada durduruyorum. Tekrardan o işlem bittiği zaman da kaldığım yerden devam edeceğim dostlar. Arkadaşlar kasamızın kurulumunu neredeyse tamamladık. Sadece geriye ekran kartımız kaldı. Ekran kartımız Sapphire'in R X yedi bin sekiz yüz X on altı gigabayt. Bu modeli, beyaz modeli güzel fiyatı almıştık. Bismillah diyelim ve ekran kartımızı da kutusundan çıkartalım. Bu aslan parçası da sonunda kutusundan çıkmayı hak ediyor. Sabahtan beri her şeyi çıkardık. Bir tek bu kalmıştı.
İkinci P C I yuvasını çıkarmam gerekiyor. Yani şu yuvayı çıkarmam gerekiyor. Bir yuva daha çıkardım. Şimdi yerine yerleştirmeye çalışacağım. Bakalım rahat olacak mı? Evet. Evet. Şimdi tam yerine geldi. Buraya bir tane vida atacağım şimdi. Altına onun ne koyabilirim? Şimdilik şöyle destek atalım. Heh, şu şekilde denk getirmeye çalışacağım. Tamamdır. Zaten bir tane de yine aynı şekilde yukarıdan gelen bir kablom var. Şimdi ekran kartımın kablolarını yerine takıyorum. Biliyorsunuz R T X'in R T X serisi kartlarda on altı bin yuvası var ama hala A M D serisi kartlarda sekiz artı sekiz pin yuvasıyla geliyor. Bunu da şöyle altı artı iki şeklinde arkadaşlar bir tanesini yuvasına oturtacağım. Şimdilik e, ekran kartımın destek braketini takmadım. Takma gereği duymadım. E, zaten çok sağlam oldu. Anakart da geniş bayağı. E, şuraya olmazsa küçük bir parça alır eklerim. Bu verdikleri uzun bir braket P C I yuvasıyla çok denk gelmiyor. Zor denk geliyor. Şimdi çok fazla zorlamak istemedim. Siz ileride kendiniz e, uğraşıp yapabilirsiniz. Ben hızlı olsun, canlı yayına yetişsin diye uğraşıyorum. Kasamızda anakartımızı taktık, güç kaynağımızı taktık, fanlarımızı taktık, ekran kartımızı, RAM'lerimizi, M iki S S D'mizi, işlemci soğutucumuzu, işlemcimizi macunladık. Her şeyi yaptık. Kartımızda kalan son başka bir şey yok. Bütün fanları birbirine bağladık. Sadece şöyle bir dezavantaj oldu. Fanların çıkışları üç bin çıkışlı, anakartı da üç bin çıkışı yok. Bütün fanları arkada çoklayıcıyla birbirine bağladım. Çoklayıcıyı da getirip sisteme bağladım. Fan kontrolü, ışık kontrollerini şu an için aktif olarak yapamayabilirim. Ee, sıvı soğutucunun pompasına da elektrik ener-, enerji gelecek. Bunlardan yana bir sıkıntı yok. Sadece kontrol etmekte birazcık sıkıntı yaşayabilirim. Onlar için ayrıyeten fan kontrolcü alabilirim. üç bin girişli. Onları incelemesini yapacağız birazdan. Şimdi kasamızın diğer parçalarını, eklemediğimiz parçalarını kapatalım ve e, kasamızı çalıştırmaya geçelim dostlar. Kasamızın toplaması da bu şekildeydi. Arkadaşlar kasa montajımızı bitirdik ve şimdi en sevdiğim, en güzel kısma geldik. Şu kısmı. Oh, A S M R videosu gibi. Arkadaşlar kasamızı monte ettik. Şimdi geldi monitörümüze. Yine Samsung, yine otuz iki inç, yine I P S panel, bir M S yüz seksen hertz yenileme hızında asansör destekli efsane bir oyuncu monitörü. Kutu açılışına geçelim.
Ayak kısmını çıkartacağım. Arkadaşlar kasamızı taktık. Kablolarımızı yerine taktık. Yeni gelen monitörümüzü yerine monteledik. E, monitörün ayağı birazcık zor oturuyor, haberiniz olsun. Boşta olduğunu zannetmeyin ama yerine oturuyor. Merak etmeyin, koltuklardaki gibi aynı. Amortisörlü bir yapıya sahip. Arkadaşlar işte her şeyimizi hallettik. Şimdi bütün gücü yerine taktıktan sonra Bismillah deyip gücü vereceğiz. İnşallah bir sıkıntı olmaz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve güce basıyorum. Evet, siz de her zamanki gibi söylediğim şeyi ben de yapmayı unuttum. Ee, şimdi tekrardan gücü veriyorum. Sparky. Kasa fanları devreye girmedi. Sıvı soğutucunun fanları çalışıyor. Ekran kartının fanları çalışıyor. Arkadaşlar sistemimizi toparladık. Şimdi iki tane monitör olduğu için ilk monitör Windows'a tanımladığı halde e, ikinci monitörü Windows kurulduktan sonra tanımlatacağım. Yeni aldığım monitörü göstermek istiyordum aslında ama eski <laughs> monitörde Windows yüklüyoruz. Şimdi e, kasamızı taktık. E, yine söylemek istiyorum, hatırlatmak istiyorum. Benim kasamda şu an fanlar çalışmıyor. Aceleye geldi. Çok acele ettim sistemi toplamak için. Birazdan onu takarım. Zaten canlı yayınlarda gösteririm size kasayı. Ee, Windows'umuz kuruluyor. Windows'umuz da kurulduktan sonra sadece şunun kablosunu takacağım ve sistem tamam. Bunun dışında ekran kartı çalışıyor. Sıvı soğutucumuz çalışıyor. RAM'lerimiz çalışıyor. Sadece kasada çalışmayan tek şey fanlar. O da fan kontrolcünün kablosunu herhalde unuttuk. Diğer kablo, bütün kabloları taktık arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Windows'umuz da şu an adım adım kurulum aşamasında. Yayında yapımda emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Kasamızı da şöyle gösterelim. Teşekkür ederim. Monitörümüzde de daha görüntü gelmedi ama canlı yayınlarda yine göstermeye devam ederiz dostlar. A M D Intel sistemimiz. Şu an U S B'mizi taktık. Kurulumunu gerçekleştiriyoruz. Birçok kablodan kurtulmayı planlıyorum. Özellikle ee, şu an aklımda kablosuz bir klavye ve kablosuz bir mouse var. Ciddi bir kablo yığıntısı var arka tarafta. Bundan kurtulmamız gerekiyor. Ee, varsa sormak istediğiniz, merak ettiğiniz herhangi bir şey dostlar, Tekno Yaşam, ölü piksel nokta com'a, Tekno Yaşam foruma gelin. Onun dışında kanalda YouTube topluluk sayfasından sorularınızı sorabilirsiniz. Onun dışında Instagram'dan sorularınızı sorabilirsiniz. WhatsApp'a gelin. İndirimleri kaçırmayın. Hepsi burada indirimlerini mutlaka takip edin. Takip etmeyi unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın dostlar. Foruma da gelin, ücretsiz üyelik oluşturun. Forumda da detaylarımızı paylaşacağız. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Güzel bir sistem toplama videosu oldu. Yeni bir sistem toplama veya ürün montajında veya kutu açılış videosunda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın dostlar. Hoşça kalın.